Van'da manzara olarak çok farklı bir konumdayız. Ee, Edremit Seyir Tepesi'nde yeşil ve mavinin bir arada izleyebildiğimiz muhteşem bir manzara eşliğinde. Evet, biz buraya e, aslında defalarca geldik. Ben kışın da geldim. Kışın da çok ayrı bir keyif e, manzarası var. Hem karlar içinde maviyi ve özellikle buradaki o yeşil ağaçların beyaz örtüsüyle kaplandığı zamanda da çok muhteşem bir görüntü elde ediyor. Ee, ve özellikle şuradan baktığımız zaman şu bulunduğumuz konumun çok ayrı bir güzelliği var. Ee, bir yandan hem gölü, kaleyi, aynı zamanda Ereğin görüntüsü de buradan görünüyor ve Van manzarası yer alıyor. Ve buradan baktığımızda bu tarafa böyle döndüğümüz zaman ve Van Gölü'nün kıvrımını, yeşilliğini buradan çok rahat izleyebiliyoruz. Evet, doğal olarak gerçekten e, Van'daki en iyi manzara alanlarından bir tanedeyiz. E, bir dönem sonra burada yine ben bir başka bir video çekeceğim. Tenis her yerde diye. Özellikle şurada e, karar kıldık. Orada bir tenis e, oyunu yapmayı düşünüyoruz bu alanda. Ve e, daha önceden bura bu şekilde değildi. Bakımı yoktu. E, şu an direkt olarak e, yürüyüş parkurunun çok iyi bir şekilde yapılması ve özellikle bu çok önemli bir husus. E, engelli kişilerin ya da çocuk arabası olan kişilerin de bu şekilde bu rampaların yapılmasıyla da ne yapabiliyor? E, geziyi yapabiliyor. E, daha önceden burada taşlık bir alanda herhangi bir seyir alanı yoktu ve kafe yoktu. Burada artık ileriki bir yerde kafe de mevcut. Orada hem e, dinlenerek, e, kahvenizi yudumlayarak bu eşsiz manzarayı da izlemeye seyir halinde e, durabilirsiniz. Şimdi sizi bu inanılmaz muhteşem seyirde şu an e, aylarda tam Haziran'ın e, dokuzundayız e, ve bu Haziran ayında tam baharın Van'da yaşandığı dönemler. Çünkü Van'daki bahar süreci çok uzun olmamakta, yaz süreci de çok uzun yaşanmamakta. Ee, bu geçişte tam tabiatın uyandığı, yeşilin arttığı ve kuşların cıvıldadığı zamanda burada izlemek size inanılmaz derecede bir rahatlık verecek. Bir yandan yeşil, bir yandan mavi. Buraya şiir yazılır mı? Yazılmayacak değil yani. Mutlaka buraya şiir yazılır. Dilime doldurmaya çalışıyorum. Şimdi böyle bir bu doğa manzarasını izlerken doğaçlama bir şiir olsa nasıl olur? Herhalde şöyle olur. Mavinin girdabı alırken beni içine yeşille hemhal oluyor. Yükseklikte kanatlanıp doyasıya uçmak istiyorum diye herhalde bu satırları yazardım. Belki de daha uzun çalışmak isterdim belki. Ama bir yandan da şurada kale manzarası çok ayrı bir silüet olarak karşımıza çıkıyor. Burada Van tamamıyla çok ayrı bir görüntü e, bize sunuyor. Şu karşıdaki sahile gelen dalgalar çok ayrı bir keyifli. Özellikle ora böyle apayrı bir keyif vermekte. Bir başkadır der. Yeşiliyle, mavisiyle, girdabıyla, havasıyla, esen rüzgarıyla bir başkadır. Edremit'te, seyirde, tepede, Kız Kalesi'nde. Nedense buraya Kız Kalesi deniyor ama niçin söylendiğini de hikayesini bilmiyorum ama araştırılmayacak bir şey değil. Ama bir Edremit parçası da söyleyebiliriz buradan. Herhalde buradan esinlenerek yazılmış. Edremit bana bakar, içinden çaylar akar, öyle bir yer sevmişem her gelen ona bakar. Evet, Edremit de bana bakıyor gerçekten. İçinde de bir, bir şey var. Aşağıda bir e, Edremit'in şu ileriki kısmında Şamran suyu akmakta. İleriki bir yerde gözüküyor. Ee, öyle bir yer sevmişim. Her gelen ona bakar. Belki de bu yer olarak Edremit ilçesine dair söylemek. Gerçekten bazı e, şehirler, bazı ilçeler insanı kendisine aşık edecek durumda olur. Ona da yer denir ve ona metiyeler de dizilebilir. Belki de gerçekten e, bunun yazarı, şairi her kimse Onu da bu böyle doğaçlama çektiğimiz için araştırma yapsaydık belki ona da detaya da girebilirdik ama ama bu hususta baktığımız zaman belki de şey olabilir. Her gelen ona bakar. Yani aslında bu bence şöyle bir şerh yapsak şu olabilir. Ee, insan sevdiğini kıskanır. Kıskandığı bir kişinin de görmesini istemez. Yani erkeklerde böyle bir kıskançlık şeyi var. Ee, yarinin, sevdiğinin bir başkası tarafından görülmesi, beğenilmesi çok hoşuna gitmez. Bence bu şi, e, şarkıyı yazan için de Edremit'e dair yazılmıştır. Yani Edremit'in güzelliğini ve zarafetini yar olarak değerlendirilmiş ve her gelen ona bakıyor. Gerçekten de öyle. Biz de Edremit'e bakıyoruz. Ee, evet, şarkıyı bu şekilde değerlendirdiğimizde çok daha başka. Edremit'i kendisine yar olarak değerlendiriyor ve o yara de ne diyor? Her gelen ona bakar diyor. Evet, Edremit bana bakar, içinde çaylar akar. Ne bir yar sevmişim, her gelen ona bakar. O süsen, o sümbül. Böyle devam ediyor. Evet, Kız Kalesi e, ni alanlarını bu şekilde çekelim. Siz eğer uzaklarda Edremit'i özlemişseniz buradan bir bakarsınız. En azından el sallarsınız diyeceğiz.
Evet, bu Edremit'in seyir tepesinde eşsiz güzelliği burada gerçekten izlemekten keyif aldım. Ama siz bunu izlerken ben hala burada kalıp uzunca bir keyif, seyir keyfini yaşayacağım. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Başka Van'ın başka mekanlarında, başka videolarda görüşmek üzere.